Allah'ın kadına verdiği öneme bakın. Mesela çok sevdiğiniz bir eşya var evde. Maket, biblo, herhangi bir şey. İşte onun da yerini biliyorsunuz, şu rafta duruyor. Eşiniz de tam oraları temizlik yaparken siz de o esnada bu tarafta dönüksünüz. Küt diye kırdı onu. Canavle döndünüz, anladınız yani mevzuyu. Baktığınız yerde paramparça. Normal halde klasik erkeğin yapacağı şey ne? Ya ne gerizekalı kadınsın ya. Yani model böyle gelişiyor hemen böyle. Aptalsın ya hakikaten ya. Peki normalde ne olması gerekiyor İslamiyet'e göre? İkinci bakışa Allah izin vermiyor. Bak çok enteresan. Bu tarafa dön diyor. Tamam kırdı kırdı, bitti bitti. Canın sağ olsun diyeceksin diyor. İslami incelikleri anlatıyorum size sünnet-i seniye çizgisinde. Yani ne kadar değerli. Öyleyse Allah rızası için evimizde, evet bizim evimiz İslami bir evlilik, Allah için yaşanan bir evlilik diyorsanız o zaman nefis ve prensiplerinizi terk edecek, Allah bu işten razı mı diyeceksiniz. Kardeşim biz Konyalıyız lan, biz böyle şeyleri yemeyiz, Bayburtluyuz falan. Bu ayaklar, anladın mı? Bunların İslamiyet'le hiçbir alakası yoktur. Bizde ölçü ne? Bizde ölçü şudur. Bizde bizim prensibimiz olamaz. Müslümanım dediğin andan itibaren biz sünnet-i seniyeye entegre oluruz. Anladınız mı? Öyle örfmüş, adetmiş, geçin bunları. Biz kadına böyle davranırız. Geçin bunları. Bunlar İslam dışı şeylerdir. Biz karımıza, eşimize, çocuğumuza Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl davranmışsa öyle davranmaya çalışırız. Yöremize, örfümüze, dedemize, anneannemize, gördüğümüze göre değil. Öyleyse sen Müslüman değil, dedenin dinindensin olur. Mesele anlaşıldı mı?